Hepinize merhaba. E, Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bayağı bir böyle bir bir aksamalar bir şeyler oldu gene, biliyorsunuz. Benim her zamanki halim, artık alışmışsınızdır. E, sınavlar zar tut derken gene böyle hafifçik böyle bir kaydık, bir şey oldu. Ama şimdi kaldığımız yerden facecam'li bir şekilde devam ediyoruz. yirminci güne gelmişiz ya. Ben birazcık şaşırdım yani. Hani yirminci güne kadar geldiğimizi düşünmüyordum. Neyse, bir önceki bölümü izlemediyseniz şu an ekranda çıkan önceki yazısına tıklayarak o bölümde izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz bir hafta bir ara oldu. Hani izlemeyenleriniz varsa şey yapsın. Bu ne? Birisi Arstotzka kahramanı babam. Abo yalnız ben burada bir şey arıyorum. Tamam, aranan suçlar bunlar. Nasıl diyeyim, hani Arstotzka kahramanı falan. Hani baba ezik de iş yapma bak, sen benim kahramanımsın tarzında. Aha. Bütün bir yolu çekip buraya gelmek için çok erken. Bu kontrol noktasının kokusu beni hasta ediyor. Şu aslanın şeydir ha. Allah Allah. Eyvallah. Kabul itibar plaketi yetki. Hadi bas git. Ha? Adı Şey Pierre Sovska. Dur, yaşatmayalım. Şehir Prensesca. Prens telaffuzda. Tır pır pır. Tamam. Şimdi o zaman. Al lan astım al. Oğlum lan o benim. Git lan işine. Tamam. Şehir Prosposka. Pros, pros, pros. Tamam ya, anlarız herhalde. Aktarmalı yolcusun. Bu arada arkadaşlar ne kadar çok beğenirseniz Papers, Please'e o kadar ağırlık yapıp bitireceğim bu işi. Bu arada sağdaki eleman gidiyor. Ee, o yüzden like atmayı unutmayın. Aktarmalı yolcuymuş. Yalnızca iki hafta sürecekmiş. Hmm, bıyıklısın sen. bir yetmiş ikisin. Buradakilere benzemiyorsun. Buradaki tipinde uyuyor mu? Uyuyor. Uyuyor. Aktarmalı A O S on bir Klepemats, Klepemats, Kolişya'da Yurko City var. seksen üç, seksen üç, seksen iki, on iki, on yedi tuttu. Tuttu. Hayırlı uğurlu olsun. Arstotzka'ya hoş geldiniz efendim. İnşallah bir sıkıntı yaratmazsınız. Şu dete oraya yaklaştı, altta bir şey çıkmasın. Çık. Aha. Aha. Şşş. Şşş. Dur. Destur. Antegra'dan bir suikastçı geliyor. Arstotzka'daki önemli bir ezik ajanını hedef alacak. Durdurulması gerek. Adı Khalet İstom. Khalet İstom. Shy. Shy. Bende hafıza çok kötü oğlum. Bu ne lan? Toza sakın dokunma.
Ama biz ben bizde Türk var, Türklük var yani. Toza sakın dokunma falan dersen dokunasım geliyor yani. Hani lütfen buraya ha bir tane şey vardı dur Allah aşkına onu bulan bulan olur mu acaba? Böyle bir tane Trabzonlu, e tabi Trabzonlara şey olarak değil, hani Trabzon formalı biri e, işte çöp atarken düşünün yazısının altında böyle düşünüyor falan. <laughs> O aşırı gülmüştü bana. E, Türk insanıyız biz. Koyu saç, elli sekiz kilosun, bir altmış dörtsün. İmporla geçebiliyor mu? Tamam. Yabancılar ilave kimlik bulundurmalı. Pasaportu var. Yabancıların giriş izni olması lazım. Alo. Giriş izni yok. Alo. Uyutuyorsun beni. Havada uyutuyorsun. Bunlardan birine benzemiyor değil mi bu? O da ne? Ne biliyor musun? O şu bak. Bak şu. Tamam mı? Bu yani. Hadi. Hadi koçum. Shane'e falan değildi değil mi bu? Shane bilmem ne. Khalet İlon mu? Unuttum. Unuttum. Gene unuttum. Bu nasıl tip lan? Arkadaşlar gene unuttum. Konuşurken Kraliyet bilmem ne. Ee, neyse görünce hatırlarız herhalde. Şimdi bir dakika şunun parmak izine bakalım. Parmak izin uyuyor la. Uyuyor tamam. Parmak izin uyuyorsa sana şöyle bir bakalım. Ha bu ne dedik bize? Oradaki benim. Tamam. Göç müsün? Karımla yaşamaya geldim. H F S S S Enko'ya, Enko'ya, Import'da Enko'ya var. Kısa saç tamam. doksan dokuz kilosun. bir seksen ikiden fazla gibi gözüküyorsun ama baba. Kabul. on iki on dört seksen dört seksen üç derken hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin Ağustos'kaya. Haydi bakalım. Şimdi şu Khalet İskom, diğeri de şişe... Hmm. Tamam. Basın kimliği. Büyük bir haber peşindeyim. Ne haber lan? Ağustos'ta ne deniyor? Biz burada hayatı unuttuk tabii ya. Belki birkaç gün, belki birkaç hafta sürecek. Tam saat versene ulan. E basın kimliği... Ne oldu? Sen benle... Pardon dur. Dur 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 dur. Ee, al. Giriş iznin nerede oğlum? Bana bir tane basın kimliği verdim. Vizene damga basmalı mıyım? Hayır. Basmıyorum güzel kardeşim. Al. Şeyin yok. Git işine. Git basılmış. Ya bas git.
Faşist mi? Hemen faşist yaptın lan bize. Al ceza yemedim, demek ki doğru yapmışım. Hadi git işine. Hoş geldin. Hoş geldin. Aman da aman, senin boyun kaç acaba? bir seksen iki mi? Lan deminki bir seksen küsürdü la. Aa, sıçtı şu an. Adamın adam şeyi geçti lan. Şurayı geçiyor adam. Tamam, tipin uyuyor neyse ki. Doğu West'in var Ağustos'ta. kırk on bir sıfır beş Duns Giveaway, Duns Giveaway. Tamam, hoş geldin koçum. Hoş geldin, hoş geldin. Herkes giremeyebilir. Burası Ağustos'ka. Ağustos sınırı, herkes giremez. Evraklar lütfen, şöyle alayım ben seni. Ne diyorsun bakalım? Crack Justina elli dört sıfır iki yirmi üç bir yetmiş altısın, altmış bir kilosun, kadınsın. Buradakilere benzemiyorsun. Hayırlı dur. Dur dur dur. Geç baba. Harita, Arstotzka, Paradizna var. Tamam. Gel. Nasıl iyi bu bugün bugün çok kişi geçiriyoruz. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkartmaz bebe. Yok. Sıkıntı yok. Oha. Oha. Tosunum, tontonum, hoş geldin. yüz yedi kilo musun sen? Lan sen nasıl gideceksin? Sen nasıl geçeceksin? Bizim bu gişe yüz yedi kiloya uygun değil. Maksimum doksan kilo geçebiliyor. Koçum benim. Hanimiş benim. on iki yirmi üç. on üç on üç iki ay. Seni geçim. Ha ha. Ah. Bu muydu? Kraliyet İston. Kraliyet İston buydu. Abi ya. Ulan. Hem işimi düzgün. Dur. Tozu pozu. Al lan. Alsın oğlum. Ha. Alsın oğlum. Ha dur, şeyi basacağız bir de. Al. Hadi koçum. E hadi. Ne oldu, bir şey oldu? Aha. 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 yüz yedi kilo seni. Ah, ne oluyor? Necmi. Bakıyorsun adama. Yetiş adama. Lan Muzaffer gidiyor. Adam ortadan çıkıp bakıyor. Necmi sen en öndesin, bakmıyorsun. Ayıp. Öldü o. Ne iş lan? Ben yapmadım. Bana gelme hiç. Niye? Ne oluyor lan?
Lan Muzaffer de. Muzaffer de gitti. Aa, ben niye dans ediyorum bu çalınca ya? Şimdi şey diyeceğim. Ee, şu Ezi'ye böyle alttan alttan yardım ediyorum ben tamam, ama alttan alttan, hani böyle bariz bir şekilde değil. Alttan alttan hani şimdi kanıtlayamazlar, ben bir şey yapmadım ya, ben öyle bir şey görmedim. O yüzden sıkıntı yok. Ee, ama hani bazı şeylerini yapıp bazı şeylerini yapmayacağım. O benim stratejime göre. Mesela bunu yaptım. Çünkü bu herhalde çok önemli bir şeydi. Çünkü ajanları öldürürse ezik biter. O yüzden bunu hallettik. Ama bundan sonra isteyeceği bir şeyi yapmayabilirim mesela. Hani öyle. Demek istediğim bu. İşte suçlarımız bunlar. Siyasi olarak sığınma için yeni bir program hazırlandı. Sığınma isteyen kişilerin geçerli bir sığınma onayı taşımaları gerekmektedir. Böyle bir onay bulunduran kişilerin giriş izni ya da ilave, ilave izin bulundurmalarına gerekmez. Bulundurmaları gerekmez. Tamam. Tamam. Sığınma onayı olanların giriş izni ve ilave izne ihtiyaçları olması gerekmezmiş. Olur. Kabul. Ha pardon. Şunu şöyle yapayım. Şu tarafı koyayım. Sen buradaki eve benzemiyorsun. Hoş geldin. Sen Ağustos kalsın zaten senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Buradakiyle sen benziyor musun paşam? Ha, gördüm ama siz gördünüz değil mi? Şu an diyorsunuz ki Sarp abi kör müsün? Veya Sarp dostum veya her neyse. Sarp kardeşim. Hangisini kullanıyorsanız. Gördüm ben. Bu sefer kaçmaz. Benden kaçmaz. Rica ediyorum. Bu tarihler uyuşmuyor. Hiçbir fikrim yok. Benim de yok. Neler oluyor biliyor musun? Birazdan gözaltına alınınca görürsün. Alınır gerçi. Hadi. Sıradaki gelsin. Yalnız bir şey soracağım. Biz o adamı zehirledik ama Kraliyet İstom'u. Kraliyet İstom'du zehirlememiz gereken. Direkt parmak izi. O Sheen, Sheen mamı ne? Oo. Nasıl uyuşuyor lan? Lan bu burada. Bu. Aa. Ha birazcık yanlış basmışız. Yapamıyorsun güzel kahve. seksen iki on iki on dört M P V S S S S bir altmış dört altmış iki kilo altmış dört varsa sen kadınsın. Sağdaki tiplerden hiçbirine benzemiyorsun. Buradaki tipin tamamen uyuşuyor. Buradaki de uyuşuyor. Sığınma onayı tamam. Tamam, sende bir sıkıntı yok. Hayırlı olsun. Hoş geldin. Sığınma onayı. Ne oldu? Savaş mı var? Neye sığınıyor lan bunlar? Umarım burada işler iyi gidiyordur. Allah Allah bereket versin. Sağ ol. İnşallah sığınabilirsin bir yere.
Bayağı ceza almadan gidiyoruz ha. Bayağı iyi yani şu ara. Karınla yaşamaya geldin. Kıvırcık saç, evet. Bayağı kıvırcık senin saçların, biliyor musun? Değiştim. Herkes değişir. Ama maalesef. Ha pardon, dur dur dur, parmak izi ilk. Bir dakika. Ben bunu gözaltına alacağım. Dur. Lokanze Samuel. Ha demin o adamı zehirledik ya. O bizim kırmızı eleman dedi, onun kesin geçmesini, sorun yaşamasını istemiyorum. Bak hem oradan patlayıp hem adamı öldürdüğüm ortaya çıkarsa beni asarlar. E, gelmedi o. Bilmem ne Shijo ışım. Adı neydi? Sijo mu? Sıro mu? Sonuç olarak gelmedi yani o. Allah Allah. Kel. Kendine gel oğlum bak. Ben burada işimi yapıyorum. Veya al al tamam hadi al. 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 Ver on krediyi ver. Ay hadi hadi. Ne demek ver. Eyvallah. Ya ben, ben bir şey anlamıyorum. Madem geçmek istemiyorsun güzel kardeşim. Bak Allah aşkına ironiye bakın. Getirme pasaportunu. Ben de uyuşmazlıktan reddedeyim. Abi ben de şey almayayım ya. Allah Allah ya. Kadın. kırk dokuz kilo, bir altmış bir. Bu ne maşallah, çalışma bir yıl için mi geldin? Tam bir sene sürecek. İş. Çalışma. Bostan. Republika'da Bostan diye bir yer var. Uzun saç doğru mudur? Bu mu? Uzun saç bu mu? Buna daha böyle lüle demiyorlar mı? Neyse tamam. seksen dört, seksen iki, on iki, otuz bir, seksen dört, kadın seksen dört, hop. R M B, R M B, tip uydu. Bu uydu. Giriş izni uydu. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Gel. Arstotzka'ya hoş geldiniz. Geç bakayım. Ee, sınır korumamızda Necmi var. Hemen arkasında Muzaffer vardı. Daha dün öldü. Ee, Allah rahmet eylesin. Onun arkasında da kim var? Bizim herhalde Sami var. Fazla zamanım yok. Buna... Dur. Ne diyorsun lan? Lauren Danik mi? Vay. Dur. Yalnızca pasaportum var. Beni bir dinle. Fazla zamanım yok. Bugün girmeliyim. Üç gün içinde gerekli evraklara buna inanman için sana özel tamamen işaret. Temin olarak almak için bunu ve bunu da al. Hepsi yeşil damga için. beş mi?
Tepkiye de kapı. Bak bak. <laughs> İşte bu. İşte bu. Saatte bende kaldı. Ay evet, sebebi belirtmemişim. Neyse. Aa, George'nin babası geldi. Hoş geldin. Geç. Yalnız adama ne güzel kitledim. Hem saati aldım hem adamı gözaltına aldırttım. Sahtekar mahtekar dedi de yapacak bir şey yok yani. Bu aralar zaten psikolojik sorunlarım var. Daha dün adam öldürdüm ya. Şimdi sen kel misin? Pek kel durmuyorsun burada. altmış iki kilosun. Guborko Damian. Damian Guborko. Ee, üç G G on iki yirmi dört seksen iki on iki yirmi dört tamam. Ee, üç G hop. Tamam. Tamam, iyisin, hoşsun. Hoşsun. Tamam. Tamam. Sen geçebiliyorsun. Gel. Saat ister misin gitmeden? Saat de bende kaldı. Dijitalmiş, pili zayıfmış diyor bir de utanmadan. Evraklar lütfen. Çalışma izni. Halen diş hekimi. O, lan! Oh! Seni öldüreceğim lan. Yeter be ya. Lan dün Muzaffer öldü, bugün Sami ya. Kız kardeşim tutuklanmış. Onun küçük kızın kalacak yere ihtiyacı var. Yeğenimi de aldım yanıma. İyice tüm yük bana birikti. Saatin değeri onmuş. Hani dijitaldi lan? Neyse ya. Vallahi şey oldum be. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla Papers, Please için bir de bayağı böyle heyecanlı bitti. Ee, ayrıca şu an sağ üstte, sağ üstte aynen sizin sağ üstünüzde çıkan şu i yazısı simgeye tıklayarak da G T A beş playlistime ulaşabilirsiniz. G T A beş serisini takip etmeyenler de edebilir. Ayrıca hani böyle grafiksiz bir oyunun üstüne böyle güzel grafikli bir oyun iyi gider diye düşündüm. Müzik de beni alttan gazlıyor. Haydi siz o oynatma listesine giderken ben kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.